Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Elimde bir tane Poco X dört Pro beş G var ve bu videoda Xiaomi, Redmi ve Poco gibi M I U I arayüzünü kullanan telefonlar için yapmanız gereken birkaç ayardan bahsedeceğim. Eğer bu telefonlardan birinin kullanıcısıysanız ve bilmiyorsanız işinize yarayacak. Yeni geçtiyseniz, yeni bir Poco aldıysanız, yeni bir Xiaomi aldıysanız mutlaka yapmanızın faydalı olacağını düşündüğüm ayarlardan bahsedeceğim. Basit ayarlar. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ya M I U I arayüzünde ve yani Xiaomi telefonları tamamında inanılmaz seçenek ve ayar var arkadaşlar. Gerçekten derya deniz, bitmek bilmiyor. Yani anlatmaya kalksak bitmez. Ben burada daha çok böyle hayatınızı kolaylaştıracak, biraz daha pratikleştirecek, kullanımı pratikleştirecek özelliklerden bahsedeceğim. Üzerindeki M I U I sürümü on üç ve burada bir de şöyle durum var. Bazı telefonlarda bazı özellikler olmayabilir. Ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. İşte modele göre, sürüme göre değişebiliyor ama ben genelde ortak en çok olan özellikleri seçtim. Tam on tane bilmeniz gereken özellikle beraber başlayalım arkadaşlar. Ben ilk olarak bu şekilde tam ekran görünümüne geçmenizi tavsiye ederim. Yani ne demek istiyorum? Böyle iPhone gibi aşağıda navigasyon tuşları olmayan, tek elle gesture'larla kullanacağınız ekrana geçmenizi tavsiye ederim. Bunun için ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Birazcık aşağı kaydırdıktan sonra ek ayarlara giriyoruz. Burada tam ekran görünüm var. Burada normalde tuşlar şeklindedir. Tam ekrana geçmenizi tavsiye ederim. İlk tavsiyem budur. İkinci tavsiyem de genelde tuşlara basarak yanlışlıkla ekran görüntüsü alabiliyoruz. Aslında Xiaomi'lerde şu özellik var. Üç parmağınızı aşağı kaydırdığınızda direkt ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Bunun için yine ayarlara giriyoruz. Ek ayarlar, hareket kısa yolları. Buradan ekran görüntüsünü kaydet seçeneğini üç parmak aşağı kaydır olarak işaretlediğinizde aktif olacaktır. Bir ayar daha göstermek istiyorum burada. Ben bu özelliğin çok pratik olduğunu düşünüyorum. Çok önceki Android telefonlarımda da mutlaka kullanıyordum arkadaşlar. Yani kamerayı açmak belki şuradan evet basit olabilir. Şöyle yapıyorsunuz, açıyorsunuz ama elinizin altında tık tık yaptığınızda daha cebinizden çıkarırken kamerayı açma fırsatınız oluyor. Dolayısıyla bu kamerayı açma özelliğini mutlaka kullanın. Nasıl yapılıyormuş hemen anlatayım. Bunun için kamerayı başlat diyoruz ve güç tuşuna çift bas özelliğini açıyoruz arkadaşlar. Bu şekildeyken güç tuşuna şu şekilde çift bastığınızda direkt kamera açılacaktır. Ve burada bir ayar daha göstermek istiyorum. Burada özel hareketler var. Bazı telefonlarda arkaya çift tıklama özelliği de var. Şu an bendeki bu telefonda yok arkadaşlar ama parmak izi sensörünü kullanabiliyoruz. Bunu da ben sessiz moda ayarladım. Parmak izi sensörünü yani güç tuşuna basmadan sadece dokunarak şu şekilde göstereyim hemen. Şu şekilde çift tıklayarak telefonu direkt sessiz moda alabiliyorum ya da açabiliyorum. Burada sadece dokunmanız yeterli olacaktır. Bu da bayağı pratik, kullanımı kolaylaştıran bir özellik. Bir diğer güzel özellik de böyle telefon masadayken falan tuş kilidine basmak zor olabiliyor. Onun yerine şöyle çift tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Çift tıkladığınızda direkt kapanabilir. Hatta çift tıkladığınızda açılabilir de telefonunuz. Bunlar nasıl ayarlanıyor hemen göstermek istiyorum. Çift tıkla ekranı nasıl kilitleyebiliriz? Ekranın boş bir yerine uzun basın. Buradan ayarlara gelin. Daha fazla deyin. Aşağı doğru kaydırdığınızda ekranı kilitlemek için iki defa dokunun seçeneğini açıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında ekranı çift tıklayarak uyandırmanız için gereken ayarda ayarlara giriyorsunuz. Her zaman açık ekran kısmına girip ekranı açmak veya kapatmak için iki defa dokunun tuşunu aktifleştiriyorsunuz. Bu şekildeyken tek ekrana çift tıkladığınızda kapanacak.
Tekrar çift tıkladığınızda da uyanacaktır. Xiaomi telefonlarda çift ekran özelliği de var. Çift ekran özelliği nasıl aktifleştiriliyor onu göstereyim. Örneğin bir uygulama açtınız, YouTube. YouTube'la beraber Google fotoğrafları da açtınız diyelim. Bu iki uygulamayı birden aynı anda kullanabiliyorsunuz. Bunun için uygulamalar açıkken arkadaşlar üzerine birinin uzun basarak şu ortadaki simgeyi seçiyorsunuz. Onun dışında diğer açmak istediğiniz uygulamayı seçiyorsunuz ve alt alta gördüğünüz gibi yukarıda YouTube'da takılırken aşağıda da fotoğraflar uygulamasına giriş yapabilirsiniz. İnternette gezinebilirsiniz, atıyorum tarayıcıyı açarak bu şekilde takılabilirsiniz. Bu bayağı güzel, keyifli bir özellik arkadaşlar. Mutlaka hayatınıza bu özelliği dahil edin. Bu özellikle arkadaşlarımdan çok duyuyorum ve bilmeyen kişi de çok. Eğer Xiaomi telefon kullanıyorsanız uygulamalara şifre koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin WhatsApp'a şifreyle girebilir, işte Instagram'a şifreyle girilebilir hale getirebilirsiniz. Uygulama kilidi nasıl aktif edilir hemen göstereyim. İlk önce Facebook'a girmeye çalışıyorum ve bana gördüğünüz gibi şifre soruyor. İstersen parmak izinle açabilirim. Bunu nasıl yaptığımı hemen anlatıyorum. Ayarlara giriyorum arkadaşlar. Uygulamalara giriyoruz. Uygulama kilidini seçiyoruz. Burada bir kilit belirlememiz gerekiyor. Belirledikten sonra burada istediğimiz uygulamayı işaretleyerek ben Facebook işaretledim. Şifreyle giriş yapılmasını sağlayabilirsiniz. Oyuncu ve detaylı kullanıcılar için Power Monitörü açmayı göstereceğim. Ayarlara giriyorsunuz ilk önce ve buradan telefon hakkında geldikten sonra M I U I sürümü kısmına defalarca basıyorsunuz ve geliştirici seçeneklerini aktif ediyorsunuz. Şu an benim aç-, aktif olduğu için size gösteremiyorum ama sadece basmanız yeterli. Ondan sonra hemen aşağı iniyorsunuz. Ek ayarlara giriyorsunuz. Geliştirici seçenekleri buraya gelmiş oluyor. Geliştirici seçeneklerine giriyorsunuz. En aşağıya kadar kaydırın. Sonra birazcık yukarıya gidin. Ve burada Power Monitor var. Bunu açtığınızda arkadaşlar oyuncular için özellikle o sırada sistem ne kadar RAM kullanıyor ve en önemlisi sistem ne kadar sıcaklık açığa çıkarıyor takip edebilirsiniz. Bu şekilde te- telefonunuzun performansını anlık olarak kontrol edebilirsiniz arkadaşlar ve bu şekilde de kapatabiliyorsunuz. Bir diğer özellik de kenar çubuğu. Bu kenar çubuğunu açarak uygulamaları küçük bir ekranda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu bayağı hoşuma giden bir özellik benim. Bu şekilde de kapatabiliyorsunuz. Şimdi gelin bunu nasıl yaptığımı anlatayım. Ayarlara giriyoruz. Ayarlarda biraz aşağı kaydırdıktan sonra özel özelliklere giriyoruz ve buradan kenar çubuğunu seçip aktifleştiriyoruz. Her zaman göster dediğinizde kenar çubuğu bu şekilde burada aktif olarak görünecektir arkadaşlar. Bayağı pratik bir özellik. Bunu mutlaka kullanın. İsterseniz buradan kişiselleştirebilirsiniz de. Gerisi size kalmış. Bu özelliğe gerçekten bayılıyorum. YouTube biliyorsunuz arka planda oynatmaya normalde izin vermiyor. YouTube Premium'da olmanız gerekiyor ama Xiaomi bir telefonunuz varsa YouTube'u arka planda ekran kapalıyken cebinize koyup müzikleri ya da videoları dinleyebilirsiniz arkadaşlar. YouTube arka planda dinlemek için müzik uygulamasına giriyoruz. Xiaomi'nin kendi müzik uygulaması. Buradan izle seçeneğine girdiğinizde aslında burası bir YouTube arkadaşlar. Hatta buradan istediğiniz videoyu arayabilirsiniz. Mesela ben Tamindir aramıştım. Tamindir aradıktan sonra herhangi bir videomu açabilirim. Burada direkt videom oynamaya başlayacak.
Merhaba sevgili Tamindir takipçileri.
Ve kapattığımda da
Bugün çok işe yarar bir video ile beraberiz. Microsoft Office programlarını ücretsiz nasıl
gördüğünüz gibi Video arka planda oynamaya devam ediyor. Video bu kadardı. Basitçe böyle kullanımı kolaylaştıran özelliklere değinmek istedim. Daha detaylı video isterseniz yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı hiç unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.